Biri olan Mahmut Muhammed Taha'yı göreceğiz. Mahmut Muhammed Taha Sudanlı bir düşünür ve genel anlamıyla sol İslam veya sosyalist İslam okumalarında ön planda yer alan düşünürlerden biridir. Mahmut Muhammed Taha özellikle son zamanlarda gündeme gelen sol sosyalist İslam tartışmalarına katkı yapan, tarihselci görüşleriyle öne çıkan ve ülkemizde aslında fazla ilgi görmemiş İslam'ın İkinci Mesajı adlı kitabın müellifi olarak önümüzde durmaktadır ve biz genelde Mahmut Muhammed Taha'yı bu İslam'ın ikinci mesajı üzerinden okumaya devam edeceğiz. Mahmut Muhammed Taha üzerine ülkemizde bu İslam'ın İkinci Mesajı adlı eseri çevrildi. Ayrıca onun üzerine de bir inceleme yapıldı. Benim gördüğüm kadarıyla İslam'ı Solun Müfessiri Mahmut Muhammed Taha ve İslam'ın İkinci Mesajı adlı değerli inceleme Abdülaziz Kıranşal tarafından yapılmıştır. Çok değerli bir incelemedir. Bu inceleme Mahmut Muhammed Taha'yı tanımak isteyenler için önemli bir referans oluşturmaktadır. Mahmut Muhammed Taha'nın siyasi yönü, düşünür yönü ve eylemci yönü iç içe geçmiştir denebilir. Taha bir taraftan Sudan'ın geleceği için siyasal çalışmalar yaparken diğer taraftan da İslami çalışmalarını devam ettirmiştir. Mahmut Muhammed Taha düşünce biçimi bakımından tarihselci geleneği izler ve kendisi de zaten tarihselci geleneğin temsilcilerindendir. Biz eğer tarihselci gelenek adına Mahmut Muhammed Taha'nın öncülerinden bahsedeceksek bunlar Fazlur Rahman ve Garaudy'dir. Garaudy'nin özellikle Entegrizm ya da Yobazlıklar adıyla çevrilen eseri önemli. Bir de Yaşayan İslam. Fazlur Rahman'ın ise İslam adlı çalışması birincil kitabıdır ve en genel görüşlerini, tarihselci görüşlerini burada ortaya koymuştur. Peki Mahmut Muhammed Taha hangi ortamdan bize seslenmektedir? Mahmut Muhammed Taha, İslam'ın gerileme süreci sonucunda sömürgeleştirildiği, kendi içinde sorun yaşadığı, yoksulluk, mezhep çatışmaları, ülke çatışmaları, yerel çatışmalar, ekonomik bozuklukların içinde yaşadığı, Batı karşısında üstünlüğünü kaybettiği bir ortamdan bize seslenmektedir. Dolayısıyla biz Mahmut Muhammed Taha'yı da içinde bulunduğu tarihsel ve coğrafi şartların bağlamında inceleyeceğiz ve o bağlamı hiç göz önünden kaçırmayacağız. Zaten bütün incelemelerimizde bir düşünürün hangi ortamdan bize seslendiğini önemli sayıyorduk. Çünkü düşünürün görüşlerini önemli ölçüde bu yaşadığı ortam etkileyecektir. Bu etkileme sonucunda da fikirleri olgunlaşıp gelişecek. Tarihselci düşüncenin ana dalını çeken düşünür Fazlur Rahman'dır. Pakistanlı düşünür özellikle. 1980'lerde İslam adlı eseri Türkiye'ye çevrildi, Türkçe'ye çevrildi ve bu çeviri sonucunda Türkiye'de de tarihselci fikirler öne çıkmaya başladı. Özellikle günümüzde Ankara Okulu Yayın Evi ve çevresi bu tarihselci görüşleri savunmaktadır. İşte Ömer Özsoy, İlhami Güler, Mustafa Öztürk genel anlamda bu görüşleri savunan düşünürlerdir. Peki Fazlur Rahman İslam'a nasıl bakmaktadır? Fazlur Rahman'ın temel görüşü şu: Kur'an bir hukuk kitabı değil, ahlak normları içeren ve insanlara yol gösteren bir rehberdir. Dolayısıyla Kur'an'ı hukuksal normları tarihsel döneme ait uygulamalardır. Evrensel olan ise ahlaki normlardır. Yani normu verelim. Hırsızlık yapmanın yasak olması evrensel ahlaki bir normdur. Buna verilen ceza tarihseldir. Dolayısıyla bizim için önemli olan, yol gösterici olan kuşkusuz İslam'ın ahlaki yönüdür. Fazlur Rahman'ın tefsir anlayışı da ikili bir yöntem izler. Birisi birinci aşama anlama yöntemidir. İkinci aşama uygulama ve yorumlama aşamasıdır. Anlama dediğimiz şey bir ayetin iniş zamanına gidip maksadını anlamak ve ikinci bölümde günümüzün ihtiyaçlarına dönük onu tekrar yorumlamaktır. Kuşkusuz bu literal okumaya alternatif olabilecek anlam merkezli, maksat merkezli bir okumadır. Fazlur Rahman'ın bu yöntemi daha sonra Müslüman olan Fransız Komünist Partisi üyeliğini de yapmış olan Roger Garaudy tarafından da kullanılmıştır. Ve Garaudy'yi bu anlayış derinden etkilemiştir. Peki Bu sol sosyalist akıma Müslümanlar gerileme döneminde neden mesafeli kaldılar ve sağ muhafazakarlık içerisinde yer aldılar? Bu incelenmesi gereken bir konudur. Ama genel olarak şunu söyleyelim ki bu 18 ve 19. yüzyılda gerileme sürecinde sol sosyalist akımlar İslam dünyasına ateist ve materyalist kökenden geldikleri için Müslümanlar doğal olarak bu gelişim karşısında sağ muhafazakarlık akımları kendilerine daha yakın buldular. Her ne kadar sol İslam'ı savunan düşünürler onun ateist ve materyalist özelliğinden uzakta yorumlasalar da, ki bu kuşkusuz bir semantik müdahaledir. Aynı şeyi Türkiye'de Nurettin Topçu da denemiştir. Ama yine de orijinal sol sosyalist düşünce iki temele dayanır. Bunlardan biri materyalizm, biri ateizmdir. Bildiğiniz gibi materyalizm maddenin ezeli ve ebedi olduğunu, yaratılmadığını, başlangıcı ve sonunun olmadığını savunan bir öğreti. Ateizm ise Tanrı'nın olmadığını savunan bir öğretidir. Bu ikisini uzakta tutarak sosyalizm tanımlaması kuşkusuz ki sosyalizme bir müdahale, bir semantik müdahale yapmak zorundayız. İşte bundan dolayı bu kavramlar ateizmle, komünizmle, materyalizmle sosyalizm eş anlamlı görüldüğü için İslam düşüncesi genelde sağ muhafazakar akımların içerisine düşmüştür. Peki sağ muhafazakarlığın içine düşmesinin İslam'a bir katkısı oldu mu? Kuşkusuz hayır. Çünkü muhafazakarlık dönüşüme karşıdır, mesafelidir. Unutmayalım ki Hz. Muhammed Mekke'de ilk vahyi açıklamaya başladığında karşısında sol sosyalist ateistler değil, muhafazakar Mekkeliler vardı. Hatta bu muhafazakar Mekkelilerin dini inançları da vardı. Dolayısıyla İslam bunlara karşı mücadele etmiştir daha çok. Ama tarih içerisinde dediğimiz nedenlerden dolayı büyük ölçüde Müslümanlar ülkemizde de görüldüğü gibi diğer Arap ülkelerinde de önemli ölçüde sağ muhafazakarlık içerisinde kendilerini göstermişlerdir. İşte Kaddafi'nin İslam sosyalizmi, Arap Yarımadası'ndaki Baas rejimi denemeleri ve bunların askeri diktatörlükler olması ve bunların İslam'a karşı da mücadele etmeleri ve sol İslam'ı savunanların önünde önemli handikaplar oluşturmuştur.
Peki Mahmud Muhammed Taha İslam'ı nasıl görür? Mahmud Muhammed Taha'ya göre İslam'ın iki mesajı vardır. İslam'ın birinci mesajı Medine dönemine aittir. İkinci mesajı ise Mekke dönemine aittir. Bakın burada tarihin akışına aykırı bir kavramsallaştırma yapıyoruz. Çünkü tarihin akışında birinci mesaj Mekke, ikinci mesaj Medine sayılmalıdır. Oysa Mahmud Muhammed Taha tam tersine bakar olaya. Birinci mesaj Medine, ikinci mesaj Mekke dönemine aittir ve kuşkusuz bu ikinci mesajın evrenselliği üzerine duracaktır Mahmud Muhammed Taha. Taha, Kur'an'ın Mekke dönemini ikinci, Medine dönemini ise birinci mesaj olarak görür. Mekke döneminde zorlamalardan ziyade ikna vardır. İkna ayetleri egemendir. Medine döneminde ise daha çok hukuksal düzenlemeler ön plandadır. Yani Mekke ayetler aslidir, medeni ayetler ferdir. Dolayısıyla feri aslın önüne geçiremeyiz. Dolayısıyla asli emri tam yerine getirilemeyeceğini anlaşıldığında, çünkü asli emrin ahlaki standartları çok yüksek, Medine döneminde bu mesaj bir kademe aşağı indirilmiştir. Yani şöyle örnek vereyim size. Mekke döneminde şudur: İhtiyaçtan fazlasını veriniz. Medine döneminde 40'ta 1'e indirilmiştir o. Çünkü birinci mesajı yerine getirmek biraz daha zordur. O yüzden mesajın tonu biraz daha hafifletilmiştir der. Dolayısıyla Taha tıpkı Fazlur Rahman ve Garodi gibi hukuk yaptırımı içeren ayetleri ve bu ayetlerin tarihselliğini göz önüne alarak görüşünü bunun üzerine oturtmaktadır. Taha'ya göre iman ile İslam ve mümin ile Müslüman aynı manaya gelmemektedir. İslam ile Müslüman kavramları İslam'ın idealini gösterir. İman ve mümin ise İslam'ın belli bir zaman dilimindeki uygulamasını ortaya koyar diye düşünür düşünürümüz Mahmud Muhammed Taha. Taha'ya göre arkadaşlar İslam'ın birinci mesajı şeriat ve hukuksal düzenlemelere. Birinci mesaj Medine'ye ait olduğunu tekrar hatırlatalım. İkinci mesaj ise bu Mekke dönemine aittir. Sabit, değişmez, dahası dinin değişmez evrensel ilkelerine karşılık gelir. Buradan çıkacak sonuç ise sabit din, dinamik şeriat ilkesidir. Taha'ya göre din asıldır, özdür, değişmez.
Ama bunun hangi oranda yapılacağı, mesela miras hukukunu alırsak miras konusu değişmez ama mirasın hangi oranda yapılacağı tarihin şartlarına göre düzenlenebilir der Mahmut Muhammed Taha. Taha'nın dinin özünü ahlaki ilkelerin oluşturduğu anlayışı diğer tarihselci düşünürler olan Fazlur Rahman ve Garaudy'de de bulabiliriz. Öyle görülüyor ki bütün tarihçiler hukuk kuralları ile ilgili ayetleri tarihselci bir bakış açısıyla değerlendirmişlerdir. Hiç kuşku yok ki Mahmud Muhammed Taha'nın çalışmaları 18 ve 19. yüzyıllarda başlayan İslam'ın ihya hareketleri arasında görmek gerekir. Bu anlamda onun çabası Afgani, Abdu, Reşit Rıza, Garaudy, Fazlur Rahman'la paralellik gösterir. Muhammed Abduh ve Reşit Rıza çizgisiyle İslami yenileşmeye giden yolu aklı kullanarak yorumlama faaliyeti Taha'da da ön plandadır. Mahmud Muhammed Taha'ya göre Kur'an'ın anlaşılması metnin literal anlaşılmasını değil, hakikatin evrensel ve değişmez özünün anlaşılmasıdır. Kuşkusuz bu anlama faaliyeti dilde ve lafızda değil, kalpte gerçekleşecektir. Bilinmesi gereken ilmi hal hakikat ilmidir. Dinin özü ve değişmez ahlaki karakteridir. Bu noktada hakikat ile şeriatı karıştırmamak gerekir. Çünkü şeriat yol, hakikat haldir. Taha'nın bu sistemleştirmesinde tasavvuf epistemolojinin etkisini hissetmemek imkansız gibidir. Çünkü tasavvuf epistemolojisi de şeriatın ve görünenin lafzın arkasındaki anlama yoğunlaşır. Dolayısıyla Mahmud Muhammed Taha'ya göre İslam'ı en iyi anlayanlar tasavvuf ehlidir. Yani Hallaç ve Arabi'den de bu anlamda geniş ölçüde etkilenmiştir. Tabi burada ilginç bir şey gelebilir size. Yani hem sol sosyalist okuma hem de tasavvufu İslam'ın en iyi yorumlayan alanı olarak görme hakikaten ilginç bir bakış açısıdır. Mahmud Muhammed Taha'ya göre peygamberin risalet, nübüvvet ve velayet gibi üç makamı vardır. Risalet, nübüvvet ve velayet.
Nübüvvetin risalet tarafı halka, velayet tarafı Allah'a bakar. Şeriat, tarikat, hakikat, Muhammediye, Ahmediye, nübüvvet, velayet ile Nur-u Muhammedi ile ilgili görüşleri büyük ölçüde tasavvuf geleneğinden beslenir. Çünkü ona göre ilahi kelamın gerçek manasını anlayanlar, dünyevileşmeye bir tepki olarak ortaya çıkan tasavvuf ehlidir. Ve Hazreti Ali taraftarları Emevilere yenildikten sonra Hazreti Peygamber'in Hıra mağarasındakine benzeme ve bir arınma sürecine girdi Müslümanlar. Öyle görülüyor ki Taha kendisinin yürüttüğü siyasal mücadele ile Hazreti Ali ve Muaviye arasında geçen mücadelede paralellikler kurmaktadır. Taha'nın açmazlarından biri hem özgürlüğü temel alması, aynı anda kader tartışmasında özgür iradeyi savunması, yani Rey ve Mutezile ekolünü savunması, hem de hakikati yakalamada özgürlük karşıtı bir alana, yani tasavvuf alanını en iyi Kur'an'ı anlayanlar olarak göstermesidir. Kuşkusuz bu bir açmazdır. Taha'ya göre Kur'an Allah'ın zatıdır. Dilin dar kalıplarına sıkıştırılarak anlaşılamaz. Kur'an Allah'ın kelamıdır ve insan bilgisinin kuşatamayacağı bir niteliğe sahiptir. Kur'an dil düzeyinde kalınarak asla anlaşılamaz. Dil vahyin formudur Taha'ya göre. Asıl mesajı dilin ötesindedir. Bu anlamda Taha'nın Kur'an anlayışı, Kur'an'ın batını yorumunu yapan tasavvufçularla örtüşen bir karaktere sahiptir. Çünkü lafız değil mana bize gerçeği verir. Görüntü değil içerik bize gerçeği verir. Biçim değil öz bize gerçeği verir. Taha'ya göre Kur'an'ı gerçek manada anlamak, nebevi ahlakla ahlaklanmakla mümkündür. Çünkü mesajın özü batini karakter taşır. Kur'an'ın Arapça formundan çok kalbe inen bir hitap olarak bakmak gerekir. Kur'an'ı anlamak için liberal metin okumasının lafzın arkasındaki manaya, öze ulaşmadıkça sonuçlanmamaktadır. Mahmud Muhammed Taha'ya göre Kur'an'ın zahiri ve batını iki boyutu vardır. Bu bilinen bir şeydir. Zahir, Kur'an'ın görünen anlamı açık ve yüzeysel yönüdür. Batın ise görünenin arkasındaki hakikatle ilgilidir. İşte zaten İslam'ın özü de oradadır.
Kur'an'ın zahiri anlamıyla gerçek anlamı arasında bir benzerlik yoktur ona göre. Açık olan, hukuksal olan, emirler bildiren daha çok coğrafya ve zamanla sınırlıdır. Batını anlam ise Mekki ayetlere karşılık gelir ve Kur'an'ın ikinci mesajı ile örtüşür. Zahiri anlam katmanı medenidir. Medine döneminin hukuksal yapısına karşılık gelir. Birinci mesaj tarihsel yani Medine dönemi, ikinci mesaj evrensel yani Mekke dönemi. Mahmud Muhammed Taha Kur'an'ın yapısını piramitsel bir yapı olarak görür. Bu piramitsel yapıda tabandaki anlam ile tepedeki anlam düzeyi aynı düzeyde değildir. Tabanda basit ve yalındır. Tepeye doğru çıktıkça anlam genişlenir, derinleşir ve manevileşir. Dolayısıyla aşağıdan, basitten karmaşığa doğru giden, lafızdan anlama doğru giden bir genişleme vardır orada. Dolayısıyla Kur'an harflerinin de üç mertebesi vardır der. Bunlar yazı, şekil ve tefekkürdür. Hurufu mukattayı tefekkürle ilgili görür. Bu anlamda Mahmut Muhammed Taha geleneksel nes anlayışını da tersine çevirmiştir. Biliyorsunuz Mekki ayetler asli ve evrensel ahlaki ilkeleri temsil ettiği için asıldır onda. Medeni ayetleri ise bu neshetmiştir. Yani arkadaşlar tarihsel olarak sonra geleni tarihsel olarak önce gelen neshetmiştir diyor. Bu geleneksel nes anlayışına tümüyle ters bir anlayış. Dolayısıyla Taha'ya göre evrensel olmayan kadın erkek eşitsizliği, çok eşlilik ve boşanma gibi hükümler tarihseldir. Kölelik, cariyelik ve tesettür de bunlara eklenebilir. Dolayısıyla bu takva elbisesi, mesela örtünme takva elbisesi ile yer değiştirmelidir. Ve tek eşli evlilik olarak çok eşlilik yorumlanmalıdır. Zaten burada ayette de onu, yani siz tek eşliliği tercih edin diye bir telkinin de bulunduğunu hatırlatmak isterim. Taha'ya göre Kur'an'ın asli mesajı zaman, mekan, tarih üstü ve değişmezdir. Ve ona göre Kur'an'ın nihai hedefleri şunlardır. 1. İktisadi zenginliğin bölüşümü, yani sosyalizm. İkinci eşitliği siyasi eşitlik, yani demokrasi. Üçüncü eşitliği de içtimai, yani toplumsal eşitliktir. Mahmut Muhammed Taha'ya göre ey peygamber, sana neyi infak edeceklerini soruyorlar. De ki ihtiyacınızdan fazlasını. Bakara 219.
Ayeti iktisadi eşitliğe ve sosyalizme referans verir. İkinci ayet olan ey peygamber sen öğüt ver. Çünkü sen ancak öğüt vermekle mükellefsin. Yoksa onları zorla yola getirecek bir durumda değilsin ayeti demokrasiye. Ey insanlar, biz sizi bir erkekle bir kadından yarattık. Birbirinizle tanışıp yardımlaşmanız ve milletler ve için milletler ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerliniz, takvaca en zengin olanınızdır. İçtimai eşitliğe vurgu yapmaktadır. Şimdi gelin Mahmud Muhammed Taha'nın ana görüşlerini bir özetleyelim. 1. Mahmud Muhammed Taha, İslam düşüncesinin çöküş döneminde yaşayan, Sudan'da siyasal çalkantılar içinde bulunduğu bir dönemde siyasal faaliyetlerde bulunan ve İslam dünyasında sağ muhafazakar eğilime karşı sosyalizmi, demokrasiyi, insan haklarını savunan bir yaklaşıma sahiptir. 2. Taha'nın en önemli eseri İslam'ın ikinci mesajıdır. 3. Kur'an Allah'ın ahlakiliğinin ifadesidir. Tamamlanmış bir retorik değildir ve sonsuza kadar yorumlanmaya devam edecektir. Müslümanlık Allah'a doğru sürekli bir yürüyüşün adıdır. Burada Nurettin Topçu hatırlanmaktadır tabii. 4. Kur'an'ın tamamen zahir ve batın anlamında ikili yapıya sahiptir. Asıl olan öz batındır. 5. Mekki ve Medeni dönem bağlamında ortaya çıkan din ve şeriat anlamını savunur. Din asıl, şeriat tarihsel bir yorumdur ona göre. 6. Medine dönemi dinin hukuksal boyutunun ortaya çıktığı, Mekke döneminin ise dinin özünün ortaya konulduğu bölümlerdir. Dolayısıyla Medine dönemi fer, Mekke dönemi asıldır. 7. İslam'ın tebliğ edilmesinde asıl olan öğüt ve iknadır. Fer ise cihattır. 8. Muamelat ve ukubatla ilgili hukuksal hükümler henüz olgunlaşmamış, ilk Müslümanları eğitmek üzere gönderilmiştir. 9. Mekke dönemi Müslümanların ulaşması gereken asıl hedefi göstermiştir. Bu anlamda İslam'ın ikinci mesajı Mekke dönemindeki evrensel ilkeler olarak tanımlamamız gerekir.
10. Taha 1950 yıllarda Latin Amerika'daki Marksizm ve Katolik inancının sentezi olarak ortaya çıkan özgürlük teolojisi arayışının İslami versiyonu sayılabilir. Ve 11. Taha tarihselci anlayışın izindedir. Peki bir de eleştirisini yapalım Mahmut Muhammed Taha'nın. 1. Bir defa İslam'ın ikinci mesajı adlandırması tarihsel sürecin dışındadır. Çünkü tarihsel süreçte normal olarak sonra gelen önceki gelenden daha üst düzeyde olması gerekir. Ama Taha tam tersini düşünüyor. İkinci mesaj Mekke, birinci mesaj Medine ve ikinci mesaj değişmezdir. Yani Taha Mekke dönemini daha alt bir hitap olarak görmektedir. İki, nes anlayışı da sorunludur. Biliyorsunuz nes sonradan gelenin öncekini neshetmesi türünden ortaya çıkar. Ama Mahmut Muhammed Taha'da tam tersi. Önce ortaya çıkan Mekke dönemi, sonra ortaya çıkan Medine dönemini neshetmektedir demektedir. 3. Taha Mekke döneminde verilen mesajı daha üst düzeyde görür. Medine döneminde ise ilk Müslümanlar bu mesajı tam manasıyla yaşamakta zorlanacağı için mesajın niteliği bir alt katmana inmiştir. Oysa tarihte basitten karmaşaya giden yöntemin kullanılması daha aklidir. 4. Özgürlük konusunda da Mahmut Muhammed Taha bir çelişkiye düşer. İnsan özgürlüğünü dinin aslı olarak gördüğü halde tasavvufu, yani özgürlüğü olabildiğince reddeden tasavvuf anlayışını Kur'an'ı en iyi anlayan anlayış olarak da görmektedir. 5. Söyleminin temelinin tasavvufa dayandırması da bir eleştirilecek noktadır. Savunduğu düşünceler son derece modernist bir karaktere sahip olmasına karşın İslam'ın en durağan yorumunu buna örnek olarak göstermesi de ilginç. Peki son söz olarak ne söyleyelim? Aslında bütün bu tartışmaların ışığında Mahmut Muhammed Taha, dinin anlaşılması ve yeniden yorumlanması konusunda zihin açıcı açıklamalar ortaya koymaktadır. Ülkemizde dillendirilen sol İslam, sabit din dinamik şeriat ve özgürlükçü teoloji yaklaşımları geniş ölçüde Mahmut Muhammed Taha'dan etkilenmiştir. Ayrıca ülkemizin en önemli düşünürlerinden olan Nurettin Topçu'nun bazı görüşleriyle Mahmut Muhammed Taha'nın görüşleri arasında da paralellik kurmak mümkündür. O zaman buradan bir okuma yapacak olursak Mahmut Muhammed Taha'yı daha iyi anlamak için Mahmut Muhammed Taha'nın İslam'ın ikinci mesajı, Nurettin Topçu'nun tasavvuf anlayışı, Fazlur Rahman'ın İslam, Garaudy'nin Entegrizm, Ömer Özsoy'un tarihsellik üzerine yazıları ve buna paralel olarak Mustafa Öztürk ve İlhami Güler'in yazılarını da okumak gerekir. Kuşku yok ki sol anlayış farklı bir okuma biçimidir. Ama bu sol anlayış sosyalizmi ya da İslami sol ya da İslami sosyalizm, sosyalizmi ve solunu ateist ve materyalist karakterden ayırarak eşitlikçi bir düzleme oturtmak istemektedir. Tarihte de kullandıkları en önemli argüman Ebu Zer'in tavırlarıdır. Önümüzdeki hafta bir başka İslam düşünüründe bir araya geleceğiz. Hepinize iyi akşamlar, iyi Ramazanlar diliyorum.